Bir kız çocuğu cesedi bulmuşlar. Kader yaşlarda. Bulacağız.
Güller ve Günahlar yeni bölüm analizi. Güller ve Günahlar'ın yaklaşan bölümünde dengeleri değiştirecek gelişmeler izleyiciyi bekliyor. Özellikle kaderin geçmişine dair gizlenen gerçekler artık yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi bulunan çocuk cesedinin kadere ait olmadığı kesinleşti. Bu gelişme, hikayenin en büyük bilinmezlerinden biri olan, kaderin babası kim sorusunu yeniden gündeme taşıdı. Dizinin başından beri bu konu büyük bir sır olarak saklandı. Ancak analizlerimize göre, izleyicilerin tahmin ettiği mevcut karakterlerin hiçbiri kaderin gerçek babası çıkmayacak. Çünkü bu kişinin, şimdiye kadar hikayede hiç yer almamış biri olacağı düşünülüyor. Yani sürpriz bir karakterle karşılaşmamız an meselesi. Diziye kısa süre önce dahil olan yeni kadın karakter ise bu büyük sırrın açığa çıkmasından hemen önce verilen önemli bir işaret olabilir. Tüm parçalar birleştiğinde, kaderin babasının kimliği çok yakında netleşecek. Şimdilik analizimiz bu kadar. Yeni bölümde yaşanacak gelişmelerle birlikte tüm soruların cevap bulması bekleniyor. Görüşmek üzere.